Lavuğa bak nasıl geliyor. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Amına. Amına. Amına kodumun. Tamam çok iyi çok iyi. Silahını da düşürdük. Şöyle alttan alttan.
A few moments later.
Ha, orospu çocuğu ne yapıyor lan bu? <laughs> Abi ne yapıyor lan bu? Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu kanala şöyle değişik bir oyunla başlamak istedim. Neyse arkadaşlar, oyunumuzun ismi Yarım Kılıç diye bir oyun. Oyun zaten demo olarak yayınlanmış. Tam sürümde büyük ihtimal çıkar. Oğlum o değil de sen tipini sikeyim. Bu ne tip böyle ya? Harbi var ya, sen yapan modelcinin sıkıntıları var bence ha. Kısaca oyundan bahsetmek istiyorum. Oyun orta çağda geçen bir kılıç oyunu. Şuradan karakterler falan seçebiliyoruz. İsterseniz zırhlı, isterseniz şöyle bir zırhsız. Dümenden bir şey de seçebiliyoruz. Neyse biz şununla bir başlayalım. Milletin bir içinden geçelim. Bilmiyorum ya da oğlum bu ne lan amına koyup dönerci bıçağı gibi. Hadi başlayalım. Hadi.
Thy bravery is proved. No need for more.
Bu arada şöyle iki vs iki de yapabiliyorsunuz. Ben bir yere gireceğim şimdi. Evet. Lavuğa bak nasıl geliyor. Nasıl geliyor. Nasıl geliyor. Amına. Amına. Amına kodumun. Tamam çok iyi çok iyi. Silahını da düşürdük. Şöyle alttan alttan. Oğlum. Adamın var ya içinden geçti silah. Yere lan. Yere lan. Amına. Amına. <laughs> Amına koyayım nasıl tekme atıyor bu ya. Neyse devam. Diğer rakibe geçelim. Bir de bir. Oğlum şu lavuk var ya tehlikeli bir tipe benziyor. Şöyle bir kalkanı alalım. Şuna bir boşluk bulduğumuz yerden yapıştırmamız lazım. Kalkan al. Kalkan çok iyi. Çok iyi. Lan. Şöyle çak şuna bir tane sağdan sağdan. O kalkan da amına amına amına. Şuna bir tekme tekme gömelim şuna bir. Tekme gömelim. Gömdüm. Oy vuruşa gel. Vuruşa gel. Orospu çocuğu yürü lan. Almışın eline yarak kadar şey. Adamı var ya yemin ediyorum bacaksız bıraktık ha. Oyun bu arada gereksiz şekilde aşırı gerçekçi. İnşallah YouTube'dan ban yemeyiz. Ya bu oyun zaten globalde bayağı bir popüler oldu. Herkes bu oynuyor işte. Bakıyorum yayıncılar falan oynuyor. TikTok'ta falan videolarına bakıyorum. Milyon milyon izleniyor. Ya bilmiyorum Türkiye'de çeken var mıdır? Biz başlatmış olduk. Oğlum yeter. Öl artık. Tam sana şöyle bir geçirmek lazım sağdan. Şöyle bir kalkanı da saldı. Bir girme içime, bir girme içime ya. Tamam tekmeye koyalım buna.
Crikey!
Alttan alttan şöyle bir alttan alttan. Bu arada arkadaşlar böyle bot gibi oynuyorsun demeyin.
Let us parley rather than perishing.
Oyunun kontrolleri gerçekten çok zor ha. Klavye mouse'la bir idare etmeye çalışıyorum da harbi. Lan lan lan. Onu niye bıraktın? Amına ol. Orospu çocuğu niye bıraktın kalkanı ya? Tamam çok iyi. Şöyle bir sol. Lan ölmüş zaten adam. Diğer rakibe geçelim hemen.
Seeking us proud for our people's sake.
Devam. Devam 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 devam. Şuradan bir kalkanımıza. Lan kalkanı niye bırakıyorsun? Amına koydum kalkanı niye? Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Oğlum adam içimizden geçti bu arada ha. Nasıl tek atıyor bana ya? Ya şu tip nedir ya? <laughs> Ananı sikeyim, nasıl bir tip bu ya? Orros. Şuna bak, verecekler bana. Amına koyayım, harbi palyaçoya benziyor bu lavuk ya.
Hold beast for well is our leth bad well.
Neyse artık. Şununla bir girdik. Bunun kalkanı da var. Tehlikeli bir tip. Oy vuruşa. İki vuruşta. Adamın kafasını patlattı. Adamın kafasını patlattık direkt. Yere lan.
Herewith, Varlet.
Hadi devam, diğer rakibe geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalımız yeni, bir destek olursanız da çok iyi olur yani. Kendiniz biliyorsunuz zaten yeni kanal hesabı. Lan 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 lan. Kılıcı sal beni. Orospu çocuğu sal beni. Ananı sikeyim. Bacağa bak. Senin var ya annenle dans edeyim ben ya. Bu sefer ne? Bu sefer şöyle bir baltalı bir lavuk seçtim. Aynı lavuk da kostümü farklı tabi.
Let us sheathen our swords in honor.
Gel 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 gel. Şöyle bir... Ha tamam tamam çözdüm olayı. Şuna bastık mı kalkanı bırakıyor lavuk. Tamam tamam sıkıntı yok. Şuradan bir kalkanı alalım. Ee, baltayı niye çıkarmıyor bu? Amına koyayım sakat gibi bir sal beni. Orospu çocuğu bir sal beni, bir sal beni. Ne oldu, bir sal beni. Lan bir şey çözmeye çalışıyorum. Tamam. Şimdi gel. Şimdi gel, ananı siktim seni. Şimdi gel.
Abi bu arada gerçekten kontroller bok gibi. Şöyle bir soldan soldan. Şöyle iki tane daha çaksak var ya, bu tamamdır ha. Gel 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 gel. Çok pis vurdu, çok pis vurdu. Tamam vur vur vur, tam zaman tam zaman. Tekme tekme. Tekme tekmeyi bas, tekmeyi bas. Adam bu arada var ya. Yemin etmiş ölmeyecek ya. Ha, orospu çocuğu ne yapıyor lan bu? <laughs> Abi ne yapıyorsun amına koyayım harbi ya. Lan bir sal. Lan bir sal. Oğlum sorunun mu var senin? Bir sal beni. Kalksana ya. Orospu çocuğu. Kalk ayağa. Adam içimizden geçti. Kalk ayağa. Lan kalk ayağa. Ananı sikeyim, kalk ayağa. Amına kodumun çocuğu. Şöyle bir son bir maç daha atalım. Direkt videoyu kapatacağım. Bu ne lan? Abi vuruşa baksana ya. Vuruşa bak, vuruşa bak. Pert ettik adamı direkt harbi ya. Vallahi adam pert ettik direkt. Menüye dönelim. Neyse arkadaşlar, umarım kanalın ilk videosu hoşunuza gitmiştir. Yeni bir kanalınız, destekleriniz önemli. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.